Herkese merhabalar. Gelin Hanımın İşleri kanalına hoş geldiniz. Bu videoda yemek masası takımı veya salon takımlarınız için işleyebileceğiniz peçete motifi yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Burada kullanacağımız ip muline ip olacak. Muline ipten bir kat uzunca çektikten sonra bu ipimizi ikiye katlayacağız. Bir tarafı bu şekilde kat yeri iken şöyle göstereyim. Bu şekilde kat yeri iken diğer tarafı iki ucuyla birleştirmiş olacağız. Bu iki ucunu birleştirdiğimiz yerden iğnemizi takacağız ve ipimiz kullanıma hazır olacak. Şimdi işlemeye geçelim arkadaşlar isterseniz. Bu şekilde bir peçetemiz varsa elinizde hazır olarak veya bunu ben kendim yaptım. İlerleyen zamanlarda yapım aşamalarını bunu da göstereceğim inşallah. Şimdi bu şekilde peçetenin arkadaşlar bu en köşe hizasından yukarı doğru 15 tane bu küçük karelerden sayacağız. Daha sonra 15. kareyi sayıp sola doğru 25 tane sayacağız. 25 tane küçük kare. Sonra da bu 25. şöyle göstereyim. Bu 25. karemizi sağ alt deliğine batacağız. İğnemizi çıkarırken de burada bu işlemeyi, bu motifi yaparken 4 tane kareyi bir çarpı olarak, bir kare olarak sayacağız. Dolayısıyla çıkarken de hemen çaprazımızdaki delik değil, onun çaprazındaki delik. Yani yine çapraz olacak ama ortada bir tane boş deliğimiz olmuş olacak. Şu şekilde. Bu şekilde iğnemizi çıkarmakla motifimize başlayacağız arkadaşlar. 4 kareyi bir kare olarak görmüş olacağız. Şimdi bu şekilde çektik, kat yerini gördük. Gördükten sonra tam ortasından iğnemizi çıkarıyoruz. Daha sonra burada hafifçe şöyle sağa doğru çektirip yine iğnemizi ilk battığımız yere tekrar batıyoruz. Çıkarken de hemen üzerindeki delik değil, onun üzerindeki delikten çıkacağız. Çünkü dedim ya 4 kareyi bir kare olarak sayacağımız için şu şekilde iğnemizi çıkartacağız. Sonra da çaprazındaki deliğe batıyoruz. Bu şekilde. Hemen üzerindeki, hemen bir üst sıraya çıkacağız. Fakat üzerindeki delik değil, onun solundaki bir ikinci delikten iğnemizi çıkaracağız. Şöyle göstereyim.
Yani burada 4 tane kareyi bir kare olarak düşünün. Hemen bir üst sıraya, üst sıradaki delik değil, onun solundaki delikten çıkmış oldum. Sonra buraya ilk çarpımı yapıyorum. 3 tane çarpı yapacağım. İkinci çarpımı yaptım. Ve üçüncü çarpımı battım. Bu şekilde gördüğünüz gibi 4 tane kareyi bir kare olarak düşünün. Sonra geriye dönüp tamamlıyorum. Üçüncü çarpımı da tamamlayıp düz bir şekilde bir üst sıraya çıkıyorum. Yine yukarı çıkarken de 4 kareyi bir kare olarak düşünün. Sol üst deliğinden çıkmış oluyorum. Şu şekilde. Sonra hemen çaprazımdaki deliğe battım. Sağ çaprazımdaki. Yine buraya 3 tane çarpı yapacağım. Bu şekilde tamamlıyorum. Üçüncü çarpıyı da tamamlayıp düz bir şekilde bir üst sıraya çıkıyorum. Bu şekilde. Arada bir tane delik boş bırakıp üzerinden çıkıyorum. Çünkü bir kare olarak düşündüğüm için bu şekilde. Tekrar buraya 3 tane çarpı yapacağız. Tamamlayalım. Ve burada düz bir şekilde yine bir üst sıraya çıkalım. Şöyle. Şimdi burada sola doğru 3 tane çarpı yapalım. Bu sefer sol çaprazdaki deliğe batacağım. Şimdi buradan 4 tane kareyi bir kare olarak düşünüyorum. Sağ üst delikteyim. Hemen çaprazındaki deliğe battım. Tekrar yanına ikinci bir çaprazına daha batacağım. İkinci çarpımı yapacağım. Şu şekilde. Üçüncü bir çarpı için batıyorum. Geriye dönüp çarpıları tamamlıyorum.
Üçüncü çarpıyı tamamlamak için batıp çaprazındaki delikten iğnemi çıkaracağım. Bundan sonra hani 4 kareyi bir kare olarak sayıyoruz demeyeceğim. Çaprazındaki sağ üst deliğindeki dediğim zaman bunu her zaman 4 kare olarak düşünün. Şimdi buraya bir kare bir çarpı yapmak için batıyorum ve tekrar çaprazından çıkıyorum. Buraya da 3 tane çarpı yapacağım. Tamamlıyorum şimdi geriye dönüp. Tekrar çaprazı ortaya geçtim. Bu ortadaki çarpımı tamamlayacağım. Ve buradaki çarpıyı da tamamlayıp düz bir şekilde bir üst sıraya çıkıyorum. Şimdi burada hemen soluma doğru bir tane çarpı batacağım. 1, ikincisini batıyorum. 4 ve 5 tane çarpı yapmış olacağım. Geriye dönüp bu çarpıları tamamlıyorum. 5. çarpıyı tamamlamak için batıp sağ üst çaprazdan çıkıyorum. Şu şekilde. Bu tarafa da 5 tane çarpı yapacağım. Tamamlıyorum şimdi geriye dönüp. Son çarpıyı da tamamlayıp düz bir şekilde bir üst sıraya çıkıyorum. Şöyle. Sol çaprazımdaki deliğe battım. Çıkarken yine sol çaprazımdan çıkıyorum. 3 tane çarpı yapacağım.
Şimdi tamamlıyorum çarpılarımı geriye dönüp. Üçüncü çarpıyı da tamamlayıp sağ çaprazdan çıkıyorum. Arada bir kare boşluğumu yine bırakmış oldum. Buradaki tekli çarpımı da tamamlayıp yine çaprazdan çıkacağım. Sağ üst çaprazdan. 3 tane de buraya yapacağım. Şimdi tamamlıyorum geriye dönüp çarpıları. Üçüncü çarpıyı da tamamlayıp düz bir şekilde bir üst sıraya çıkıyorum. Şu şekilde. Sola doğru sol alt deliğe battım. 1, ikincisini batıyorum. Üçüncüsünü battım. 3 tane çarpı yaptım. Şimdi bunları tamamlıyorum. Üçüncüyü de tamamlayıp düz bir şekilde bir üst sıraya çıkıyorum. Şöyle. Şimdi buraya 3 tane çarpı yapacağım yine sola doğru. Tamamlıyorum bu 3 çarpıyı. Ve düz bir şekilde yine bir üst sıraya çıkıyorum. Şimdi sola doğru son kez 3 tane çarpı yapalım. Tamamlayalım bu 3 çarpımızı. Üçüncü çarpıyı tamamlamak için batıp düz bir şekilde değil de onun solundaki delikten, yani hani 4 tane kareyi bir kare olarak saydığımız için söylüyorum. Düz bir şekilde bir üst sıraya değil de bu çıkacağımız karenin sol üst deliğinden. Yani ipimiz, şöyle söyleyeyim, ipimizin bulunduğu deliğin hemen üzerindeki birinci değil ikinci delikten arkadaşlar iğnemizi çıkaralım. Böyle daha rahat oldu, anlaşılır. Şimdi buraya bir tane de çarpı yapalım.
Tamamlayıp iğnemizi alttan çıkarabiliriz. Şimdi arka tarafımıza bakalım. Arka tarafımız da gayet temiz ve çok tatlı oldu. Şimdi buradan sonra iğnem ipimizi şu şekilde şöyle aşağı doğru iplerimizin altından geçerek, sadece iplerin altından geçin lütfen. Şu şekilde aşağı doğru pembe iplerimin görüntüyü bozmayacak şekilde aşağı doğru iniyorum. Bir tane daha iniyorum. İnerken şöyle bir tane aradan geçip ipimi sağlamlaştırdım. Devam ediyorum. Uzunca aşağı indim. Sonra tekrar bir tane daha arasından geçip şu şekilde bir düğüm atıp bir tane daha yapalım. Bu şekilde geçtikten sonra buradan ipimi kesiyorum. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi yapmış olduğumuz son çarpının hemen sağ köşesindeki küçük kareden yukarı doğru sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. küçük karenin sağ üst deliğine battım. Çıkarken çaprazındaki arada çapraz çıkarken ortada bir boş delik var. Şu şekilde iğnemi çıkardım. Kat yerini görene kadar ipimi çektim. Ortadan iğnemi çıkardım. Bu şekilde ipimi çıkardım. Tekrar aynı yere battım. Hemen üzerindeki delikten çıkarak buraya ilk çarpımı yapmış oldum. Bu çarpıyı tamamlamak için batıp düz bir şekilde bir üst sıraya değil de onun solundaki delikten iğnemi çıkardım. 4 küçük kareyi bir kare olarak saydığım için hemen solundaki dedim. Buraya 3 tane çarpı yapacağız. Şimdi bundan sonrasını arkadaşlar burada yapmış olduğumuz gibi aynı deseni buraya işleyeceğiz. Aradaki boşluğu vermiş olayım arkadaşlar. Şimdi tekrardan buraya farklı bir renk iple aynı motifi yapalım.
Şimdi buraya üçüncü kez aynı desenden yapacağım. İlk kullandığım koyu pembe ipimi yine burada da kullanacağım. Aynı şekilde arada 3 tane, pardon 8 tane küçük karelerden bıraktım.
Motifimizi buraya kadar yapmış olalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda peçetemizi işlemeye devam edelim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz abone olarak destek vermeyi unutmayınız. Hoşçakalın.